Arkadaşlar ben Umut. Evet, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Brawl Stars'tayız. Evet, Brawl Stars. Ya arkadaşlar, kulübe girmeyi unutmayın. Kulübümüz gayet samimidir. Buradan başkanıma da selamlarımı iletiyorum. Ee, e, hay maşallah. Bir tek bende yok bin kupalı kara bin kupalı karakter ya. O zaman ne yapalım? Oyunumuza başlayalım. Kulübe girmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz bin kupalılar girebiliyor. Yani ama iki gün aktifsiz olmak, siz şey yapmayın. Ben orasını başkanla konuşurum zaten. Yani giremiyorsanız da başkanla konuşabilirsiniz. Hop. Allah. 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 Hii. Hemen. Hop. Şehit onbaşı be. Şehit onbaşı. Şehit onbaşı birlik o. Şey. Ne diyordum? He. Şehit onbaşı birlik olmuş. Şehit onbaşıların ölümü böyle olmuş. İlk maçtan da eksi yedi. O zaman e, hemen karakterimizi değiştirelim. Evet arkadaşlar, siz yok e, video çekmedim. Valla çok hastaydım. Onun için çekemedim. beş yedi yedi yüz sekiz yaptım. Dı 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 dı. Aslında çok büyük bir şeymiş gibi ya. Neyse. Başlayalım maçımıza. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz Brawl Stars'ta. Ben zaten kısa video koy, kısa videoya attım. Kısa video olarak. Zaten ben bu maçtan sonra da göstereceğim. Durdurun, tam göster gösterdim sırada durdurun. Alın kağıt kalem. Ya da e, şey yapın, durdurun videoyu. Öyle yazıp arkadaşlık isteği atın. Yani hepsini kabul edeceğim. Hepsini.
He, yeniden hatırlatmak gerekirse zaten siz, zaten siz hatırlarsınız. Kulübe girin. Tamam mı hamsilerim benim? Hamsi ne alaka diye sormayın. Sakın. Canım hamsi çekti de ondan. Ama hamsi yok. Eee, hamsinin kilosu ya da gramı olmuş iki yüz, iki yüz, dört yüz. Kapı yazmışsınız iki yüz, iki yüz. Yok, kapı yazmışsınız yüz lira. Burada satıyorsunuz üç yüz lira. Ben anlamadım. Arkadaşlar yüzümü de e, bir yüz abonede belki gösteririm. Hop, hop. Gel bismillah. Gel bismillah. Gel bismillah. Gel bismillah. Gel bismillah. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Düşünsenize video izliyorsunuz. Video bakıyorsunuz, siz kendinizi görüyorsunuz. Burada. Ne güzel olurdu değil mi? Benim de hep hayalim buydu. Ve ben bunu takipçilerime yaşatacağım. Sizinle kupa kasacağız. Her şeyi yapacağız. Ee, ben ölmedim arkadaşlar ya. Ben ölmedim yani. <laughs> He. He. İkinci olduk. İyi, güzel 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 güzel. Shelly yedi yüz on beş. Arkadaşlar Shelly yedi yüz elli yapar mıyız? Bence yaparız ya. Ama bence de yapamayız. <laughs> Hop hop. Arkadaşlar Kabalio çok komik bir kostüm değil mi? Yani bence çok komik. Ay. Arkadaşlar arada böyle sesim gidebilir. Arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Ay. Hastalıktan eliyim. Acaba pussam mı ki? Shelly, Shelly oynuyorsanız pusacaksınız. Nokta com. Hop. Ee, hava sıcaktı. Edgar üstümüze atladı. Ben orada Edgar'ı öldürseydim şu anda üç takım vardı. Yani benim ilk üçe girmem lazım yani takımda. Yoksa yok olmuyor yani, olmuyor. Olmuyor ya. Hele böyle bir şey öyle bir yok ya. Yok böyle bir şey ya. Yok ya. Yok böyle bir şey. He, siz neden abone olmuyorsunuz? He? Ben o kadar emek veriyorum. Emek veriyorum ben o kadar. Ayıptır, günahtır.
Biz neden bu suyun içine giremiyoruz? Bu karakter de acaba yüzmeyi mi bilmiyor ya? Yani yüzmeyi bilen kişi yüzer. Değil mi? Yüzebilir. Allah. Geldiler abi. Miko gelme Miko. Çok komik gelme. Gelme üstüme. Gelme. Gelme. Gelme üstüme. Oha lan arkadaşlar ben ne yaptım? Şu kardeşimiz de olsun hemen. Pro kral oyuncu. Eğer benim takipçimsen ya da rastgele girdiysen selam. Se e, benim takipçiler ne demek istediğimi anladı. Benim Türkçe bozuktur da. Tanıyanlar tanır zaten benim Türkçeyi. Hey. Çok zor. Hele böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok değil mi Shelly? Evet yok. Lan sen konuşuyor muydun? Evet. Vay canına. Arkadaşlar anneanneniz mi? Ben çıkardım size. Ee. Dın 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 dın. Dünyama hoş gel hoş gelmediniz. Hop. Ya şu karga da bence hiçbir işe yaramıyor. Karga öyle sağa sola bakıp duruyor bu kostümde. Oyunumuz hemen başlasın. <laughs> Arkadaşlar yani öğrenci kardeşlerimiz geliyor. Bazıları benim gibi direkt telefona bakıyor. Ee, sabahçılar ise sabahın köründe gidiyor. Zavallılar. Ya oğlum saat dokuzda ders ne? Saat dokuz sekizde ders. üçe kadar. He bir de öğrenciyseniz sen de altıya kadar kalıyorsanız geçmiş olsun. Yani kendi isteğinizle. Yani hiç kimse bence öyle yapmaz. Ama ben öğrenci olduğum için şey yapacağım. Ee, her pazar video gelecek ama her pazar gelemeyebilir. Haberiniz olsun. Her pazar dediğime bakmayın yani siz. Allah Allah.
Arkadaşlar kar abi sen ne yaptın abi? Arkadaşlar hemen göstereyim. Profilimin altında Gor J Y Q C C ya da burada Mindful Umut Khan yazıyor. Onu da yazabilirsiniz. Ama yine de siz bilirsiniz. Hadi bakayım. Beyazı, mavili, yeşilli. Kırmızı var mı? Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hop. Hemen. Arkadaşlar bakın. yirmi sekiz bin kupaya. Hatta yirmi, yirmi beş bine düştü. Gördünüz. Canlı canlı. Kesinlikle ben hiçbir şey yapmadım. Canlı canlı düştü. Gözünüzün önünde. Zaten hedefimiz bir milyon. Türkiye sıralamasına gireceğiz. Hatta ben açıklamayı size okuyayım. Samimi ortam max iki gün aktifsizlik. Kupa kasma. Okey. Yani istediğiniz kadar girmeyin. Ama yine de kupa kasın yani arada girin. Bir kupa olsa bile. Yardımlaşma, sadıklık ve sevecenlik, eğlenceli ortam, bir milyon hedef. Ve çok zor olacak. Yani yirmi beş kişi kassa aslında olabilir. Ama kasmıyorlar işte. Yani düşünsenize yirmi beş kişilik bir oyun modu geliyor. Mesela biz bu kulüpçeye direkt şey yaparız. Ee, Cordelius'umuz kaçmış. Ee, şey ya. He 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 he. Ne yapacağız? Ee, hmm, acaba ne yapacağız ya? Ne yapacağız acaba? Acaba ne yapacağız? Değil de oynayacağım lan. Hadi bakayım. Fortnite. Şimdi arkadaşlar Pro'yu izleyin.
Başladı. Daniel, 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 Daniel. Geldi yine öldürdü beni bu Daniel. Bu haritada hepsi oynanır. Hele bu haritada yirmi oynanır. yirmi atamı dövüşüdür. Ay ay. Çok zor ya. Hele böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok bile. Hay maşallah, bir karşıya bak bir de bize bak. Hadi. Nani iki de bir vurabilir. <laughs> Ben, ben nasıl bir ses çıkardım lan az önce? Oh my god. Domates çorbası. Domates çorbası. Çorbalar. Vallahi az kalsın isabet ediyordu, ölecektim ha, ölebilirdim. Tamam. Gel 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 bismillah, gel bismillah. Bırak ben öldürecektim. Neyse. Gelin bismillah. Gel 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 bakalım. Kaçma kaçma bakalım. Esselanı okurum. Şeytan baş gelme. Öldürdük lan. He. Hop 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 hop. Tamam. Hay. Hemen sekiz kupamızı da aldık buradan. Hmm. Ay. Hayat nasıl gidiyor?
Umarım iyidir. Arkadaşlar görmek istiyorsanız bu kanala gelin yani benim Türkçe bozuk olduğundan yani. Arkadaşlar bana da bir tane Türkçe hocası tutarsanız çok sevinirim ya. Benim Türkçe bozuluyor bozuluyor. Ee, hepsi sizin suçun. Şaka. Önceden bir K karakterim vardı ama maalesef düştü. Şimdi ben bir ve üç nasıl atayım? Bu haritada guild oynanmıyormuş, onu da öğrendik. Yani kesinlikle diğer maçta kazanmadık. <sighs> Ee, ne oynanır? Bence e, hmm, bu oynanır ya şehit. Şehit onbaşı. Dı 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 dı. Hemen maçımıza başlayalım. Berat Orkun. Adam öldü be abi. Hop. Değil mi? Aksımız vardı değil mi? Aks box burası X, X vardı. Sing. Hop. Easy. Gel ben abi.
Hop. Aha. Ne yaptın sen Dynamike Berat Orhun Y T? Orada olsaydın şu an o takım yoktu. Neyse. Hadi. Adam vallahi bir ve iki attı. Helal olsun. Hemen like'ımızı da atalım. Buna da atabiliyoruz mu? Atabiliriz. Zengin. Zengin. O zengin. Ben fakir. Öleceğim. Gel buraya Colette, Colette, Colette. Colette. <laughs> Yok kolum. Ne? Ben bir ve iki atacak kadar pro değilim. Sofra. Duvarın içine girebilseydim alırdım. Alırdım. Gelme gelme gelme. Öyle gelme işte. Bunlar bence şuraya doğru gidiyor da. Neredeler? Tamam, tamam. Rahat alırız. Hop. Allah Allah. Öldük, öleceğiz. Öleceğiz. Ah. Çok güzel hiperini de attı ona. Hatta ne güzel. Aldık. Aldık. Wow. Hu, ha, ha, ha. Aha. O zaman bu kadar bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ne?